Yahu içme be Sebati artık, içme be evladım. Şu haline bak ya. Ayakta zor duruyorsun, perişan, acınacak bir vaziyettesin. İçme.
Keyfimden mi içiyorum? Ben bu zıkkımı Şenol.
He?
Neşemle mi içiyorum ben bu boku?
Ne oluyor ya?
Üzüntümden içiyorum.
Niye üzülüyorsun oğlum sen? Evladım söylesene, para sıkıntın mı var, borcun falan mı var ya? Bir sağlık problemi falan mı var oğlum?
Siktir, yok bir şey domuz gibi.
Ya Sebati sen benim iyi arkadaşım olduğunu söylüyorsun. Dünyada en çok beni sevdiğini söylüyorsun. Söylesene bana derdini oğlum. Niye üzülüyorsun? Kime üzülüyorsun?
Senin için üzülüyorum.
Benim için mi üzülüyorsun?
Senin için.
Benim neyim için üzülüyorsun oğlum?
Olur mu lan bu?
He?
Senin gibi bir adama yapılır mı lan bu?
Allah Allah. Evladım kim ne yapmış bana ya?
Sana bir şey söyleyeceğim. Metin ol, Şenol.
Söyle bakalım, merak ettik. Allah Allah.
Biricik karın, sevgili karın, Refika'yı hayatın Neriman seni aldatıyor.
Ne diyorsun lan sen? Aa,
Hem de en yakın bir arkadaşından aldatıyor.
taktı.
Ben takmadım, sen taktın. Aslında benim senin karınla yatmış olmam hiç önemli değil.
Anlamadım.
Senin gibi bir adamın karısıyla yatmak benim için şereftir Şenol.
Aa!
Ama bir inek tutar da kafası kıyakken bunu sana anlatırsa ne yaparım diyorum. Ulan o zaman ben senin yüzüne nasıl bakarım ya?
Bana bak Sebati, aklın sıra şaka yapıyorsun ama artık bu eşek şakasını geçti yani, felaket oldu lan bu.
Eşekler gibi sevişiyoruz Neriman'la. Senin yanında gayet ciddiyetsizli bizle numarası yapıyor. Sen yokken canım hayatım
Vay kahpe vay!
Sinirlenme. Sinirlenme. Seni de seviyor karı. Seni de seviyor. Her buluşmamızda muhakkak adın geçiyor.
Allah Allah!
Kulakların çınlamıyor mu? Bıktım ondan artık senden. Ne diyor biliyor musun bana? Bak ne diyor biliyor musun bana? Bak. Bıktım artık ben bu hayattan diyor. Çek beni bu hayattan diyor. Biz de hayatımızı yaşayalım diyor. Bak bak. İşte o zaman aslanlar gibi ben dikiliyorum karşısına. Şenol'umuzu unutamayız diyorum. İyi dememiş mi?
Vay kahpe vay!
Sen bozuldun sen. Sen bozuldun. Sen içme sen bozuldun sen. İçki sana dokunuyor, bozuldun sen. Bak sana neler anlatacağım bak.
Bırak şimdi Allah aşkına ya!
Allah aşkına bak sana neler anlatacağım.
Bırak oğlum!
Öleceğiz şimdi gülmekten bak bak. Geçen gün ne diyor biliyor musun bana seninki yatakta?
Allah!
Bak bak Allah aşkına bak şimdi. Bak bak. Bak şimdi bak bak. <laughs> Sen diyor bana. Sen diyor bana. Şenol'u diyor. Benden çok seviyorsun diyor. Bak bak. Orospuya bak bak. Ortada fol yok, yumurta yok. Bizi birbirimize düşürecek bak.
Ulan nasıl fol yok yumurta yok daha ne olsun be?
Dan olsun be dedim. Dan olsun be dedim. Şenol benim canım ciğerim dedim be. Arkadaşım kardeşim dedim be. Öl desin ölürüm dedim be. Böyle yüzü koyun yatıyor kahpe. Poposuna bir tane. Böyle titriyor pembe pembe.
Namussuz!
Ben onun ağzının payını verdim. Sen sus.
Ulan ben namussuz diye sana söylüyorum be! Bunca yıllık arkadaşımsın. Utanmadan seni herkesten, her şeyden çok severim diyorsun. Seni harimi ismetimi almışım. Mazide sana neler yapmışım. Gözüne dizine dursun be!
Maziyi hatırlatma bana Şenol. Mazi kalbimde bir yaradır benim Şenol.
Niye ağlıyorsun lan eşşoğlu eşek? Ben ağlıyor muyum?
Ağla, seni ağla. Açılırsın.
Bana bak.
Ağlarsan ağla.
Bana bak Sebati, burası yeri değil. Başka bir yer olsa alırım ayağımın altına. Ağzını burnunu dağıtırım senin ama. Ah ulan. Siktir git ulan.
Yok öyle hikaye. Yok öyle hikaye. Seni bu durumda bırakıp bir yere gidemem ben. Ben kötü gün dostuyum ben. Ben arkadaş canlısıyım ben. Yok öyle hikaye. Yazmıyor öyle benim kitabımda öyle yazmıyor. Hem herifin karısını şey yap hem bırak git. Yok öyle. Bırak bu karıyı Şenol. Bırak bu karıyı anam. Bu karıdan sana hayır yok. Zaten çirkin karının biri. Ulan nerede senin birinci karın Leman be, ne karıyı?